Merhaba, Doktor Özlem Sezen ben. Yeşilova Aile Sağlığı Merkezi'nde aile hekimi olarak görev yapıyorum. Daha öncesinde Bursa Aile Hekimliği Derneği Başkanlığı yapmıştım ve Federasyon Başkanlığı yapmıştım. Bu sene 7.si düzenlenen Bursa Aile Hekimliği Kongresi'nde misafir olarak bulunuyorum. Kongremiz 1. 2. 3. basamağı ve hemşireliği de bir araya getiren sektörün çok önemli bir kongresi. Sağlık alanında yaşanan gelişmeler, problemlerimiz, çözüm önerilerimiz, sosyal programlarımızla bilimsel gelişmeleri ve hayatı içinde yaşadığımız sorunları, çözümleri hep beraber paylaşıyoruz. Çok verimli bir kongre geçiriyoruz. Uludağ'da olması da ayrı bir hava katıyor. Çünkü aile hekimliğinin de tek kış kongresi kongremiz. O açıdan da ilgi ve katılım yüksek. Tabii ki bilimsel açıdan da dop dolu bir kongre. Bir sonraki kongreye de katılımı bekliyoruz. Herkesi davet ediyoruz.